Ankara'da aldığı sahne esnasında istek şarkıyı bilmediği için 3 kişi tarafından öldürülen Onur Şener için birçok müzisyenden destek geldi. Kaldırıldığı hastanede hayatını yitiren şarkıcı için Haluk Levent, konserinde şarkı söyledi. Levent'in, konserde elde edilen tüm geliri ise Şener'in kızının eğitimine bağışladığı öğrenildi.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Yapımcı İsmail Akyazıcı ve Didem Keleş ile nişanına katılan Uraz Kaygılaroğlu ve Kadir Doğulu'nun görüntüleri sosyal medyada gündem oldu. Nişan yüzüklerini takarken konuşma gerçekleştiren Doğulu'nun hareketlerine gülmemek için kendini zor tutan Kaygılaroğlu'nun mimikleri çok konuşuldu. Sosyal medya kullanıcıları oyuncuya, şurada gülmemeyi başardığı için en iyi oyuncu ödülü alması lazım, yorumunu yaptı. Geçtiğimiz sene nikah masasına oturan Tolga Akış ve Zeynep Bastık, 2 ay önce tek celsede evliliklerini noktalamıştı. İddialara göre Bastık gönlünü yurt dışında fotoğrafçılık yapan Seren Dal'a kaptırdı. İkilinin ilişkisini sosyal medyada yayınladıkları fotoğraflar ifşa etti. İddialı paylaşımlarıyla sosyal medyayı aktif kullanan Demet Özdemir, son paylaşımıyla yine takipçilerinden tam not aldı. Geçtiğimiz günlerde Paris'e giden güzel oyuncunun pozları binlerce beğeni ve yorum aldı.